Olay Körfez'de bulunan bir evde meydana geldi. İddiaya göre 10 aylık bebeği Mihra C'yi yıkayan anne Kiraz C, sara nöbeti geçirdi. O esnada annenin elinde bulunan Mihra bebek suya düştü. Sara nöbetinden sonra kendine gelen anne bebeğini suyun içinde hareketsiz görünce çığlık atarak yardım istedi. Sesi duyan komşular hemen eve koşarak gördüğü manzara karşısında sağlık ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri kalp masajı ve suni solunuma cevap veren bebeği hastaneye kaldırdı. Bebeğin yoğun bakıma alındığı öğrenilirken polis olayla ilgili inceleme başlattı.